Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler ve hayırlı sabahlar dilerim. Arkadan gelen ses biraz rahatsız edici arkadaşlar. Çalışma olduğu için maalesef biraz bizler de rahatsız olduk. Sizler de rahatsız olabilirsiniz diye öncelikle kusurunuza bakmayın. Şimdi değerli dostlar, Jandarma Genel Komutanlığı hakkında biraz eleştiri, strateji, sizinle birlikte bir konuşma yapmak istiyorum. Bu yıl maalesef deprem yaşadık. Daha sonra seçim gündemine geldik. Sayın Cumhurbaşkanı birinci turda kazanamadı. İkinci turda şu anda kazanacak mı, kazanmayacak mı? Bununla alakalı zaten seçim gündemi de meydanda. Herkes bu süreci biliyor arkadaşlar. Gelecek olan uzman erbaş alımını nasıl etkileyecek? Sayın Bakanım Süleyman Soylu da görevini bırakacak artık. Kendi görevini bıraktıktan sonra gelecek olan bakanımız uzman erbaş alımı gerçekleştirecek mi? Süleyman Soylu'nun görevi bırakmasıyla alakalı gelecek olan alım askıya mı alınacak? 2023 yılı öyle bir uğursuz yıl oldu ki arkadaşlar, ben pandemiyi arıyorum yani. Gerçekten şu tarafa baktığım zaman pandemi sürecindeki yıl bize daha hayırlı geldi arkadaşlar. Bu seneyi yaşadığımızla alakalı eleştiri yapacak olursak alım süreçleri, bunlarla alakalı sıkıntılı süreçleri yaşadığımız için maalesef alımlar istediğimiz gibi gelmiş olmadı arkadaşlar. Bizler elimizden geldiğince her bilgiyi sizlerle birlikte paylaşmak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Bizler kendi stratejimizi, kendi tahminlerimizi ortaya koyduğumuz zaman zaten şöyle bir gündemimiz var arkadaşlar. Alımla alakalı tarihsel açıdan Haziran ayında alım gelirse arkadaşlar 2024 yılının ilk aylarında eğitim atamaları gerçekleşmiş olacak ve belirlenmiş bir takvim çizelgesi var arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı'nın geçen sene yapmış olduğu alımın artık düne kadar yapılan ilk atamasıyla birlikte uyumlu olan bir takvim ataması var. Ve orada bir takvim atamasında 2024 yılının ilk eğitim ataması 2024'ün ilk aylarında görülüyor arkadaşlar. Bu da Haziran ayında alım gelirse alım süreci, ön başvuru süreci, mülakat süreci, mülakat sonuç süreci, ondan sonra sağlık süreci, sağlık sürecinden sonra bunları da işin içine katarsak ortalama 5 ve 6 aylık bir arkadaşlar aralık oluyor. Zaman aralığı oluyor. Bu zaman aralığında eğitim çizelgesine de bakmış olursak ilk eğitim ataması 2024'ün ilk aylarında gerçekleşmiş oluyor. Şimdi bu zamana kadar alım gelmesi gerekiyor muydu arkadaşlar? Evet, gelmesi gerekiyordu. Ortalama her yıl 3-4 yıldan belli arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı ortalama 10.000 ile 15.000 arasında bir alım gerçekleştiriyor arkadaşlar. Geçen sene birçok kişi KPSS'den sonra gelecek olan alımla başvuru yapacaktı. Bizler de böyle tahmin ettik ama öyle bir şaşırtma gerçekleştirildi ki Jandarma Genel Komutanlığı tarafından insanlar KPSS'ye girdi. Sonuç açıklanmadan alım geldi. Alım da geldiği zaman birçok kişi hayal kırıklığına uğradı ve alım geldiği zaman da 2020 ile 2021 arasında bir KPSS'nin uyumlu olduğu görülmüş oldu. Taban puanı 60 ile belirlenmiş oldu. Şimdi Alper diye bir kardeşimiz var. Abi ya ben 78 aldım. Bu adam 60'la gitmiş. Zoruma gidiyor ya diyor. <laughs> Yani böyle bir eleştiri de yapılmış oluyor. Tabii ki Mustafa kardeşimiz, Alper kardeşimiz WhatsApp grubumuzda bizimle strateji yapan, eleştirisel olarak konuştuğumuz bir değerli kardeşlerimiz. Gündemlerimiz hep böyle alımla alakalı oluyor. Yani bir haksızlık var mı? Var arkadaşlar. Alım aslında yapılan KPSS'den sonra gelmeliydi ki insanlara karşı bir adalet savaşı olmuş olurdu. Bu da olumlu olmadığı için jandarma da KPSS'den sonra yaptı ama o gün KPSS ile girildikten birkaç hafta sonra olmuştu herhalde alım. Daha sonuç gelmeden alım meydana geldi. Bu süreçte de şu insanlar hala o KPSS'ye giren kardeşlerimizden bahsediyorum. Sonucunu öğrenmiş kardeşlerimiz hala eğitim diyorum, alım bekliyor. Alım bekliyor. Bu da ortalama kaç aydır beklenmiş oluyor? 6-7 aydır alım bekleyen adaylar bizleri her gün mesaj atarak abicim durum ne olacak? Bizler ne olacağız? Gibi sürekli karamsarlığa giren birçok kişinin de sıkıntısını dinliyoruz arkadaşlar. Burada amacımız bir eleştiri yapmak, bir strateji ortaya koyup takipçilerimizle böyle bir yakın bir konuşma yapmak istedik arkadaşlar. Amacımız budur. Sizce alım ne zaman gelir arkadaşlar? Hani şurada bir konuşma yapmak istedik. Bir eleştirisel bir strateji ortaya koymak istedik. Sizler düşünün arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Bence alım Haziran ayında gelir veya Ağustos'ta gelir veya Ekim'de gelir. Sizce, sizin tahmininizce arkadaşlar alım ne zaman gelir? Ben kendi şahsi düşüncemi ortaya koyarak şunu belirtiyorum. Haziran'a kadar alım gelirse eğitim takvim çizelgesi de 2024'ün ilk aylarında gerçekleştirildiği öngörüldüğü için büyük ihtimalle Haziran'da gelirse daha hayırlı bir durum olacak arkadaşlar.
Bu durum da daha bir güzel sonuca el verecek. Sizler düşünün, sizin tahmininiz nedir? Alım ne zaman gelir arkadaşlar? Bizler de elimizden geldiğince tabii ki derin bilgileri aldığımız zaman sizlerle birlikte paylaşarak daha iyi bir sonuç elde ediyoruz arkadaşlar. Umarım herkes için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Sizler için sizleri yoruma bekliyorum. Sizlerce kendi düşüncelerinizce alım hangi aylarda gelir arkadaşlar? Hemen yorum kısmına yazın arkadaşlar. Orada konuşmamızı gerçekleştirelim. Koyu bir muhabbet olsun. Haydi arkadaşlar, yoruma bekliyorum. Hoşça kalın.